Adana'da termometreler otuz dereceyi gösterdi. Kış ortasında güneşli havanın tadını çıkarmak isteyen vatandaşlar park ve bahçelere akın etti.
Ya bugün hava otuz derece, yazdan kalma bir gün var ya, hava çok güzel. <laughs>
Türkiye'nin özellikle doğusu başta olmak üzere birçok ilde soğuk hava etkili olurken Adana'da vatandaşlar güneşli havanın tadını çıkarıyor. Toros Dağları'nın zirvesine yağan kar, kartpostallık görüntüler ortaya çıkarırken kent merkezinde termometreler ise otuz dereceyi gösterdi.
Bugün hava otuz dereceyi buldu, termometreler otuz dereceyi gösterdi.
Evet, çok güzel. Tam sevdiğim bir hava. Bayıldım, bayıldım. Şu anda aktif yaşama gidiyoruz. Oradan erken çıktık. Dedim arkadaşlar gel şöyle bir dolaşalım dedim. Ben böyle yeşili çok severim, böyle açıklık yani. Keşke böyle devam etse ya. Şu hava, şu hava var ya, böyle devam etse ben bayılıyorum. Yani şu havaya bayılıyorum, bugünkü hava. Ne sıcak ne soğuk, çok güzel, harika.
Kış ortasında güneşli havanın keyfini çıkaran Adanalılar park ve bahçelere akın etti.
Vallahi hava güzel. Dışı içeride hani hep kapalıydık. Çıktık dışarı güneşi işte vitamini.
Ben biraz tahrik ettim arkadaşlar.
<laughs> Koromuz vardı.
Dedim hadi gel çıkalım.
Koroya gitmeden buraya geldik.
Oraya gideceğim şimdi birazdan.
Biraz burada duralım, sonra koroya gideceğiz.
Normalde bu aylarda aslında hep e, yağmurlar olurdu.
Evet, evet.
Alışıktık ama bugün otuz dereceyi bile gördü termometre.
Evet, bu hafta hep öyle.
Hı hı.
Şubat'ta başlar artık.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre kentte önümüzdeki beş gün boyunca yağış beklenmiyor.